Bugün sizlerle beraber bu arada karanlık yapmadım şimdilik. Beyaz lambayı koymadım. Ondan dolayı karanlık koyunca hemen gözükmez falan. Neyse haydi videomuza geçelim. Şöyle. Bismillah. Oh. Evet. Ve size bir şey daha göstereceğim. Burada bir tane çocuk var. Bu kim derseniz bu artık düşman çocuk bize. Düşman. Düşman artık. O zaman videomuza başlayalım. Bir de bitmiyor ya. 2 saattir bu yemeye çalışıyoruz. Evet. Değil mi? Evet ya. Yam yam yam. Ben de yam yam yapayım bari. Yam yamım ya zaten. Yamam. Yam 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 yam. Haydi. Oh. Bacağı kırılan benim. Aa, yardım edin ayım. Şimdi hop hop hop. Kardeşim direkt batırsana. Sen de ne yapıyorsun ki? Şapkama niye batırdı? Şapkam yaralı değil. Benim yaralı olan. Neyse. Yani hareket ettiriyoruz dünyayı. Şimdi hepsini bitirmeyi koyacağım. Çok iyi. Ve 5 dakika sonra.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. La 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 la, evime geldim. Hop. Yaramaz çocuklar. Şımarık çocuklar. Ben geldim. Abi. Abi gelmiş. Abi. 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 O sırada herkesin abisi olan o adam. Hmm. Ay, kendime bir regan basayım. Basamadım ki. Ayağım kırık. Ayağım sakat. Tövbe estağfurullah. Bismillah. Ay. Kardeş. Aa, bacım. Bacım. Kan aldırdım boşu boşuna. Böyle. Boş ver. 2024'te miydik ya biz? Ya akılsız kardeşim, kuş beyinlimişsin. He, tamam tamam ya, şaka yaptık. 2025'teyiz. Allah Allah. Haydi bıcı bıcı bıcı. Ben gelirim, siz orada durun durun, ne yapıyorsunuz? Sürpriz gel. Ya asansör sistemi kurdunuz lan buraya. Bu nasıl yer? Ha. Lan merdiven varmış. Tırman tırman. Hop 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 hop. Tırmanıyorum. Evet, tırmanıyorum merdivende, evet. Tutunarak. Aslında merdiven yok da ben tutunarak tırmandım. Bir özelliği var. Kedilerden falan görmüştüm böyle. Ben de pence aldım, pence aldım bir tane Temu'dan. İşte şöyle alın. Bismillah. Hop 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 geliyorum. Hop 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 hop. Kedilerden öğrendiğim dört ayak üstünde düşme taktiği. Aa, ba, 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 hop. Dört ayak üstünde düşme özelliği. Abi sen kedi misin? <laughs> Evet, ben kedilerden öğrendiğim özellikleri kullanıyorum. Da. Kendime şu an bunu bastım mesela. Ah ay, tırman tırman tırman. Oh. Abi gel basayım mı? Bas bas. Nerede gel? Elinde. <laughs> O bende. Ha, hayal görüyormuşum ben lan. Al o zaman. Alım.
Oldu mu? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ondan gamdast. Geldim geldim geldim. Lan bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir pasta lan? Ama o nasıl bir pasta? Nerede aldınız? Abi sen kedi olmuşsun. İnsan kedi. Temu'dan aldım çünkü Temu Temu. Temu ne ya? Trendyol'dan alsaydın daha iyi. Ya Trendyol'u nereden biliyorsunuz siz çocuğum? Oğlum siz bunu bitiremediniz ki. Çok küçüğünüz siz. Ya bitirdik. Değil mi? Evet. Ben de bitirdim. Tamam. Hmm. Hmm. Lan abi, ama yanlışlıkla masayı da yedin. Evet, çok acı. Sana bir şey verme diyorlar mı? Evet, vermiyorlar hiç. Bana bir şey. Vermiyorlar bana. Abi hemen. Lan. Yok mu? Vardı işte. Ha, şurada. Hoppala. Lan nasıl bitirdin? Bitiririm işte ben. Abi. Abi. Aa! Dur dur. Çanta da bende gelsin. Hoş geldin. Davut. Aa, minik. Mini. Ay, çok tatlısın ya sen ama. Ben sana kıyamıyorum ki ya ya ya. Sana hediye alacağım ya yakında ben. Vallahi çok tatlısın ya sen. Evet, ben çok tatlıyım.
Neyse dur. Yok bir çantama atayım. Üstümü de giyeyim. Hiç kimse bana bakmıyorken. Ben bakıyordum abi. Lan bakma bakma. Bakma. Yani pijama yok mu ya burada? Pijama mijama. Mesela pijama bulabilir miyim bir? Ben burada. Neyse şimdi pijamayı mijamayı boş ver. Bir şey giyeyim. Şöyle bir pijama. Şöyle bir pijama altıma da şöyle bir işte pijama. Giydim. Abi niye polis gibisin? İşte böyle pijamalar. Siz ne yapıyorsunuz? Bir vallahi. Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Hiçbir şey. Aha dur. Sizi unuttum mu sandınız? Geldim geldim. Hop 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 hop. Bir fıçık. Temu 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 Temu. Siz ne yapıyorsunuz bakayım? İyi. İşte. Sizin düşmanınız varmış bakayım. Evet ya. Bizim düşman çok kötü biri. Siz de çok yaramazsınız ama. Öyle bir yaramazsınız ki adam öldürebiliyorsunuz. Ben de polisim he. Ben de adam öldürüyorum bazen. Bu dünyada polisler yani bu biz nerede yaşıyorduk? Biliyor musun? Abi unuttum ben de ya. Evet, tamam. Dedim kalk. Biz en son Melonistan'da yaşıyorduk değil mi biz? Evet ya. Melonistan. Polis olacak mısın? Evet, biz olacağız. Adam öldüreceğiz. <laughs> Şimdi adam öldürüyoruz da yani ne olabilir ki? Polisler öldü. Polis mi? <laughs> Lan polis nasıl öldürüyorsunuz siz? İşte. Lan siz polis.
Ne olmuş? Yaramaz çocuklar da öyle. Tamam tamam, bir şey olmaz. Hemen ben gidiyorum. Giydim ben. Hadi gelin. Size TV açayım mı? Evet, çok güzel. Sünger Bob. Sünger Bob izleyelim. Evet biz. Tıp tıp. Aslında liseye gidiyorum da ben. Büyüyünce polis olarak kabul edeceklermiş beni. Ondan sonra öyle işte. Öyle işte, ne olmuş söyleyeyim mi size? Söyle söyle. Şimdilik beni polis yapmışlar. Çünkü çok medeni polis aşamasındayken... Dur, telefona bak. Kimler az? Siz mi azaltıyorsunuz polis? Evet. Şimdiden beni polis yapmış. Tek polis ben mi kalacağım? Yoksa dünyada polis mi kalmayacak? Yani anlık olarak gülmem. Dur, tamam. Tamam tamam, sakin, bak peruk. Götüme dokunma. Götüm. Neyse ben size TV açayım. Şöyle bir TV açacağım. Masayı da göstereceğim. Ben size bir gelin. Bir güzel bir TV açacağım var ya, çok beğeneceksiniz. Şöyle bir önce şöyle bir TV bir televizyon lazım. Hmm. Evet, TV'miz hazır. TV hazırdır. Çocuğum.
TV izlerken bir anda ne mi oldu? Şımarık çocukları ve yaramaz çocukların ve kimle karşılaştıklarına inanamayacaksın. Düşmanıyla karşılaştı. Kara geceler görüyor. İkinci bir düşman. İyi, rahat. Siz kimsiniz lan? Biz düşman ne? Düşmanızdan biz size. Değil mi? Evet. Nasıl hatırlamadın o zaman? Hatırlıyorum. Bir seni bir tuzağa düşürdüm. Aa, yardım edin. Yardım edin. Yardım etmeyin. Aa! Ya ben diyor acısın daha iyi. Bana bundan da yetmiyor. Şöyle ben bunu bir kaç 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 kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oha. Aha. Allah belanızı vermesin.
Ama daha maceraları olduğu için gitmişti. Babalarının yanına. Babaları onun karşılarına çıkmıştı. Ulan siz ne yapıyorsunuz? Oğlumu öldürdünüz. Siz ne yapıyorsunuz? Sebebi ne? Söyleyin, söyleyin. Söyleyin sebebi de. Sebebi de bak. Süzülebiliyorum. Bir de havadan bir de atamazsın. Ha ha ha. Ha diye gülme, ondan sonra şaşarsın. Ne diyorsun sen? Yanlış yere ateş ettiğinin farkında bile değildi. Yes! Yeni bir silah mı? <laughs> İnanamıyorum. Hayır hayır. Yanlış görüyorum. Arkadaşlar, o zaman bunu ne yapıyoruz? Herkese takıyoruz değil mi? Evet. Hatta bu bizim robota da takarız. Bizim robot şu an şarj alıyor. Bu bölümde çıkamayacak. Kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba. Üstün Gürses. Evet ve silahımız hazır. Derken. Oh. Evet, şöyle bir tehlikemiz var. Ama şimdi biz bunu bir uçağa çevirdik. Ve bunu sabeleyecektik. Ama nasıl? <laughs> Evet. Lakabım. Nasıl sabeleyeceklerini bulmuşlardı. Evet, bunlarla sabeleyebilirlerdi ve hazırdı sabeleme işlemi.
Söyleyip kendi isimlerini koyacaktı. Evet, böyle. Böyle bir isim koymuşlardı uçağın adına. Ve düşmanın babası daha güçlü bir şekilde oradaydı. Üf. Gelin lan, haydi şimdi buraya gelin. Ulan uçak yapmışlar kendisi de benim silahımdan. Ah. Ah. Son hali ise böyleydi. Arkadaşlar, diğer bölüm gelecek. Diğer bölüm gelecek bu arada. Bir şey abone olup like atmayı unutmayın. O zaman size çok öpüyorum. Haydi bay bay.